Lezzetli bir tandır kebap yemek istiyorsanız her çarşamba Bozdoğan Olukbaşı'na gelin. Gördüğünüz gibi kuyudan çıkardıkları tandır bize doğru geliyor. Biz de ona doğru gidiyoruz.
Bozdoğan'ın Olukbaşı mahallesinde çarşamba günleri yapılan oğlak kebabı, mahalleli için vazgeçilmez bir gelenek.
Abicim afiyet olsun.
Sağ olun, buyurun.
Bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar demişler.
Evet, aynen. Bizim burada kebap dedin mi çarşamba günleri sanki bir bayram havası yaşıyoruz biz burada.
Bayram havası yaşıyor.
Evet. Her gün olacak, her gün yeriz. Buranın lezzetini doyum olmaz.
Özelliği nedir?
Özelliği şöyle ocağın kıvamında çevrilmesi, pişmesi önemli olan budur. Ve oğlağın da yağlı olması. Zayıf maldan kebap olmaz. Evet.
Oğlan yağlı olması daha lezzetli yapıyor. Oğlak da burada yetişiyor.
Hayır, oğlak çevreden alıyoruz. Türkiye genelinden geliyor.
Geliyor.
Kebap ustası Halil İbrahim Öztaban bu işin dede mesleği olduğunu söylüyor ve püf noktalarını anlatıyor.
Hayır abicim, bu tandır kebabın bu kadar lezzetli olmasının sebebi nedir?
Oluk başına özel olduğundan dolayı.
Aşamaları nelerdir? Nasıl yapıyorsunuz?
Mesela bir oğlağı keseriz, şişe takarız, 2 saat pişiririz.
Evet.
Ondan sonra servis hazırlarız.
2 saat boyunca pişiyor.
Evet, çevir.
Peki kuyunun içinde oluyor değil mi?
Hayır, çevirme, ateşin karşısında, evet.
Çevirme ateşin üzerinde.
Farklı yerden gelip bu kebabın tadına bakan herkesin uğrak yeri olan Olukbaşı sakinleri, çarşamba günleri yaptıkları oğlak kebabını tatmak isteyen herkesi bekliyor.
Gördüğünüz gibi kebabın önünde sıra oluştu. Şimdi yiyenlere soruyoruz. Abicim nasıl?
Çok güzel.
Hep gelip yer misin?
Evet, her hafta yerim.
Çarşamba günleri geliyorsun, bu kebaptan yiyorsun.
Çarşamba günleri evet, evet. Her Hayır, köyümüze has.
Başka bir yerde yok böyle bir şey. Köyünüz özel, Olukbaşı'na özel.
Evet, tabii.
O zaman buradan bizi izleyenleri çarşamba günleri Olukbaşı'na bekliyoruz.
Olup başını bekliyoruz.
Ustam bu nedir?
Bu oğlağın en güzel yeri, imcik tarafı.
Olan en güzel tarafı incik tarafı.
İmcik tarafı.
Neresinden yapılıyor?
Ön kolundan.
Ön kolu. En güzel tarafını şimdi ben yiyeceğim.
Evet. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.